Antropoloji ne ki böyle? Merhaba, bugün insanlık tarihinin en kadim sorularına yanıt arayan bir bilim dalını konuşacağız. Antropoloji. Selam dostlar, Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli ve umarım hepiniz iyisinizdir çünkü ben gayet iyiyim. Antropoloji, insanoğlunun kim olduğunu, nereden geldiğini, neden böyle davrandığını ve nasıl bu hale geldiğini araştıran bir bilimdir. Ancak bu sorulara yüzeysel cevaplar vermez. Kültürden evrime, toplumsal yapılardan bireysel davranışlara kadar uzanan derin bir yolculuktur. Haydi bu büyüleyici dünyaya adım atalım. Antropoloji nedir? Antropoloji kelime anlamı itibarıyla insan bilimi demektir. Yunanca antropos insan demektir ve logos bilim, bilgi kelimelerinin birleşiminden oluşmuştur. Ama sadece insanların biyolojik veya fiziksel yapısını inceleyen bir bilim değildir. Aynı zamanda insanların kültürlerini, dillerini, toplumsal ilişkilerini ve tarihler boyunca nasıl değiştiklerini de inceler. Bu sebepten ötürü fen bilimi ve sosyal bilim arasındaki köprü de diyebiliriz, aynı psikolojide de olduğu gibi. Bununla birlikte sosyal antropoloji de büyük ölçüde sosyolojiye benzer. Lakin farklarını sosyolojinin problemleri adlı kısa videomda anlattım veya onu da yüklemişimdir ya da yükleyeceğimdir yakın zamanda. O yüzden burada fazla ayrıntıya girmeyeceğim. 4 ana dal antropolojiyi anlamak. Antropoloji insanın hem biyolojik hem de kültürel yönlerini anlamak için 4 ana dala ayrılır. 1. Fiziksel antropoloji. İnsan evrimini ve biyolojisi üzerine odaklanır. İnsanların fosillerini inceleyerek atalarımızın nasıl yaşadığını, nasıl evrimleştiğini ve bugün nasıl bir biyolojik yapıya sahip olduğumuzu anlamaya çalışır. İnsanlığın tüm biyolojik tarihi bu alanın konusudur. 2. Kültürel antropoloji. İnsan topluluklarının kültürlerini inceler, gelenekler, inanç sistemleri, ritüeller ve günlük yaşamın detayları bu dalın ilgi alanıdır. Claude Levi-Strauss'un da şu sözü kültürel antropolojinin özünü açıklar. Kültür, insanın kendisini anlamak için yarattığı bir aynadır. 3. Arkeoloji. İnsanlık tarihinin geçmişte bırakılan izlerini anlamaya çalışır. Bir taş alet, bir yazıt ya da bir mezar insanın kim olduğunu anlamak için önemli birer anahtarlardır. Arkeoloji geçmişte geleceği birleştiren bir köprüdür ve arkeolojik antropoloji de bunun bir parçasıdır. Dil antropolojisi. İnsanların dillerini ve bu dillerin nasıl geliştiğini, toplumsal ilişkileri nasıl etkilediğini inceler. Dil, insanı insan yapan en önemli araçlardan biridir. Bu alan dillerin kaybolmasını engellemekten yeni anlamlar yaratmaya kadar geniş bir yelpazeye çalışır. Antropolojinin bazı soruları vardır. Antropoloji şu gibi temel soruları sorar. İnsan evriminin en kritik noktaları nelerdir? Neden farklı kültürler ortaya çıktı? Diller, inançlar ve ritüeller insan yaşamını nasıl şekillendiriyor? Antropolojinin modern hayattaki rolü. Antropoloji sadece geçmişi anlamakla ilgilenmez. Bugün de bize birçok şey öğretir. Çok kültürlü toplumlarda insanları anlamamıza yardımcı olur. Kültürel farklılıkların çatışma değil zenginlik olduğunu gösterir. İnsan doğası hakkında derin bir perspektif Sunar. Günümüzün globalleşen dünyasında antropoloji sayesinde farklılıkların nasıl birer zenginlik olduğunu daha iyi anlıyoruz. Margaret Mead'in de şu sözü bu noktayı çok güzel özetler. Küçük bir grup düşünceli ve kararlı insanın dünyayı değiştirebileceğini asla küçümsemeyin. Çünkü bu her zaman böyle olmuştur. Peki biz insanlar ne kadar bizi anlayabiliyoruz? Antropoloji insanın kendisini anlaması için en güçlü araçlardan birisidir ama aynı zamanda bizi düşündürür. Bugün sahip olduğumuz yaşam biçimi gerçekten doğru olan mı? Atalarımızın hayatta kalma mücadelesinden bugünkü modern dünyaya kadar geldiğimiz bu yolda insanlık hala aynı temel sorularla yüzleşiyor. Kimiz? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Bu sorulara kesin bir yanıt vermek belki imkansız ama antropoloji bize bu cevapları aramamız için bir yol haritası sunuyor. Çünkü her insan tarihsel ve kültürel bir zincirin halkasıdır. Unutmayın, antropoloji sadece geçmişi değil, bugünü ve yarını anlamak için de rehberdir. Çünkü insanı anlamadan dünyayı anlamak mümkün değildir. Ne ki böyle serimizdeki diğer videolarda ilginizi çekebilir belki. O halde Sektör Serüven'den şimdilik bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. İyi günler veya iyi akşamlar dilerim efendim.